Video yaptık.
Arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Şu an e, araba yarışı yapıyoruz.
Evet.
Araba yarışı arkadaşlarım da var bu sefer. Hiç arkadaş falan yanımda aslında hiç yapmıyordum.
Durdurun. Arkadaşlar yanımda e, arkadaşım da video çekiyor.
Yani
Ondan.
arkadaşım Ayaz ve arkadaşım
Ahmet.
Ahmet.
Tura.
Hey.
Siz bili siz biliyorsunuz Ayaz'ı zaten. Yüzünü gösteren Ayaz o.
Buradan açıyoruz. Ve bundan ve çıktı.
Hani bir videoda gösterdi. Evet, araba yarışı aslında birincisi
Ve bundan da bu çıktı. Harika.
Arkadaşlar benim kanalıma gelebilirsiniz.
kolay. Evet. Kanalın ismi çok uzun.
<laughs>
Çok uzun gerçekten.
Arkadaşlar şuraya ben yazarım. E, Ayaz'ın kanalını hemen.
Ben yazarım biri de.
Abone olmayı unutmayın.
Hayır şu an e, yazmak istiyorum.
Yani eğer yeni yeniseniz ve abone olabilirsiniz.
Nasıl yazılıyor?
Videolarım güzelse ilk önce bakın.
Arkadaşlar short'ta göstereceğim size.
Eğer güzelse abone olabilirsiniz.
E, nasıl ha, nasıl bir isim olduğunu.
Ama illa değil yani.
Oraya da abone olun.
İlla illa yapmamız gerek değil de.
Kardeşimin hesabı yani.
Lan oğlum yok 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 oraya değil ha.
Şu an beni buraya gönderdi oyun.
Evet abi.
Equated tamam.
Ben unlock on tane
Ben bu arabayı kullanmayacağım.
Benim en iyi arabam.
tamam, benim şu an beş tane.
Senin arabanı göster.
Benim arabam harikadır.
Yine yapmam gerek, tamam.
Bakayım.
Uy.
Benimkime bak.
Of.
Seninki çok kötü.
E ben şu anda
Aynen.
Hayır bak.
birincideyim ya, sus.
Benimki daha iyi.
Den de de de.
Seninki kaçıncı? İkinci mi?
Hı-hı. Hayır.
Oha sus be.
Benimki yirmi iki veriyor.
Ve buradan gidiyoruz.
E yani yirmi iki şey.
Bir, tamam, beş beş.
Seninki hangisi?
Herkes kazanıyor.
Tamam, bir.
Benimki bu.
Şu anda iki.
Kaçıncı?
E, iki bin sekizinci.
Oraya gitmemiz gerek.
Ama soru ya.
Bir, iki, üç. Tam bu üç şu an.
Ama ben bunu almak istemiyorum. Bunu alamıyorum.
dört ve en son
Senin
Çünkü bu
beş olması
araban nasıl?
çok dandik.
gerek. Evet, orada.
Ben bunu istiyorum.
Ve orada da en sonu var ve ikinci yere de
Ha.
Göster senin araba.
Hayır.
gidebiliriz.
No no.
Evet, yani unlock zaten öbür yerdeyiz ya.
Şimdi yine bir araba sürelim.
Buradan böyle gidebiliyoruz da ben ikinci yerdeyim şu an.
Tamam. Ondan sonra yine Roblox videosu yaparım arkadaşlar.
Evet. Buradan evet. Ben uzun zamandır Roblox videosu yap yapmadım. Herhalde ben yapmadım herhalde hiçbir tane.
Ben de çok yaptım.
Burada yine bir tane.
Şunları toplayalım.
Tamam, burada oha elli elli dört tane var abi.
Şunu da, şunu da, şunu da. Kaç istiyor?
Mustafa gel bir yanıma.
Get on.
Dur. Ben şu an ikincideyim de.
Get.
Sen
Hemen katalım.
Cars.
ikinci yerde misin?
Evet.
Ben de gidiyorum.
Ben hiç yapmamışım.
Evet yani ben ben
Sen saniyede kaç şey kazanıyorsun?
Ben dört.
O zaman iki mi?
ben iki.
Ben yirmi iki.
Ben dört.
Ben senin on bir katındayım galiba.
Yani
Öyle.
o Omni alıyorum ben. Omni.
Omni mi?
Şunları kazanalım.
Bundan alabiliyorum aslında da ama bunlar istemiyor.
Şu nasıl bir şeymiş? Rüzgar var.
otuz tane lazımmış.
Arkadaşlar eğer grubuma katılırsanız Roblox, yani Roblox gönderemiyorum değil mi?
Tamam abi. Ee,
Ya boş verin onu dedim. Şimdi devam edelim.
Ben öbür dünyadayım.
Bu video galiba uzun sürecek arkadaşlar.
evet abi.
Masa gel. Şimdi.
Merhaba.
Gel.
Şu olmuyor.
Buraya hoplayınca ölmüyoruz değil mi?
Mm-mm.
Yani düşmüyoruz, yap.
No. Ama yine buradayız.
Sizin enerjiniz çok az.
Evet hadi biz gidiyoruz da dört ve dört yine
Masa senin enerjin çok az.
O nasıl o zaman hızlı?
Sen, sen bunları niye toplamıyorsun?
şimdi
Bak şimdi.
He, o zaman nasıl daha çok hızlısın?
Buradaki pet çok pahalı.
Arkadaşlar yani söylediğim gibi
Burada bir tane pet atalım.
arkadaşım da video yapıyor. Şimdi bunları
yani
bunları al.
bu, tamam abi ben yeni araba alacağım.
Pet gelmiş bana, yani çıkmış. Yani pet açmıştım.
Alabiliyorum.
Kim çark çevirdi?
Yeah. Yes yo.
Ben çevirmedim. Çevirdim. Aa, bir tane daha
Uy.
Evet.
gelmiş bana.
Alalım.
Hadi.
Aldık abi.
Uy. Yok ya.
Hmm.
Yeni araba satın
Yok ya.
Çok kötü çıktı.
aldık.
Yok ya.
Uy, Dubai çikolatası.
<laughs> Uy.
Bunlar mı?
Yok.
Yok ya.
Yok.
Yok ya.
Ya yeter. Ha, şunları açalım.
Abi ya.
Alalım şunu.
Onlar ben gidelim gidelim.
Oha Masa sen nasıl üç bin?
Oha yirmi sekiz tane ya.
Sen beni nasıl sen beni nasıl geçtin direkt?
Oha üç bin.
Bak.
Ben on binim.
Abi ben üç bin oldum.
Sen saniyede kaç kazanıyorsun?
Ben dört.
Ben ben şu an
yirmi sekiz.
Oo, nasıl ya?
<laughs>
Oo.
yirmi sekiz.
Ama nasıl kazanmaya oluyor?
Ben de bilmiyorum.
Evet şu anda çok hızlıyım evet.
Ha, dünyanın en hızlı.
He, arabalarla.
Hmm, evet.
Benim arabam
Oh no.
Şu an çok hızlıyım abi.
ne?
Çok kötü vuruyorum galiba.
Hızlıyım ben. Evet hızlıyım.
Stop race. Ben niye dokuz yaptım bunu?
Oh my god.
Nerede benim en iyi arabam?
Hızlıyım abi.
Burada. En iyi arabam benim.
Oo, yüz yirmi beş tane lazım. Tamam ben.
Benim şeylerim yok.
Bu benim için alright, alright, alright.
Hadi bakalım.
Siz biliyorsunuz beni. Alright, alright, alright.
Burada iki bin veriyor.
Oo. Yeni araba açabilirim.
Hem evet ben bugün ben yeni bir müzik video
Senin araban çok hızlı. Bir de benimkine bak.
Abartma ne?
Bak Ahmet.
ben yeni bir tane müzik video yapacağım.
Bakayım. Senin araban çok dandik.
Ve evet o, o müzik videonu siz göreceksiniz.
İ ikinci.
Ben alright, alright, alright yapacağım ben. Çok iyi olacak.
Evet.
Çok dans ettin değil mi?
Evet.
Ve ismi
Ha.
Evet.
çok Grem üstünün içinde yok. <laughs> Daha söylemeyeceğim ismini.
Masa senin araban da mı böyle?
Şimdi birisi beni arıyor.
İsmini söylemeyeceğim daha.
Bu. What the
altmış beş Robux'a.
O bir tane daha arkadaşımdı da ama evet o bizle oynamıyor.
Hoppala. O oynamayı sevmiyor.
Ama yüz yüz K tanesi bir.
Çünkü o oynamayı sevmiyor.
Evet doğru dedi. Ben
O ben bunu aldım. O yirmi dört oldu benim.
Benimki çok az kaldı.
Bak.
Yok. yirmi dört mü?
evet ama benim de yirmi sekiz daha iyi.
Ben yirmi ikiyim daha. Siz ne, nasıl kasıyorsunuz?
Hemen.
Evet.
Araba alıyoruz.
Oy benim kırk senden daha.
Bana nasıl?
Yok ya.
Yok ya.
Yok ya. Benim dört bin.
Şunu.
Yok ya.
Of ya.
Yok ya.
O kadar değil.
Yok
Öyle değil o.
<laughs> O kadar değil.
ya.
Öyle değil o.
Yok ya.
<laughs>
Yok ya.
Dubai çikolatasını yiyeceğim.
Yok ya.
Biz bugün yedik.
Ne?
Biz
Neyi?
Arkadaşlar keşke gösterseydik. Biz bugün Dubai çikolatası yedik için ve sus.
Dubai çikolatası yedik.
Evet arkadaşlar, orayı duymadınız. Devam.
Dubai çikolatası. Ama ama.
Bir dahakine çekeriz.
Ben de bir daha.
Evet, hayır.
Arkadaşlar hemen durun. Ee, durmayın, tamam devam.
Benimki senden daha fazla bak. Bak benimki senden daha fazla.
Abartma.
Evet abi.
Bak benimki çok az bak.
Videoyu durduruyorum.
Bak Ahmet.
Dönönönön.
Senin kaç?
Bye.
O ne?
Birazdan, birazdan yine açacağım da konuşacağız bir şeyler.
<laughs>
Evet yine açtım. Evet ama bana geçten taksi çıktı ve yetmiş yetmiş sekiz tane artık oluyor ve şu anda benim evet yirmi üç bin, evet abi çok iyi gidiyorum ben ve direkt buradan sür ya.
Yıldız geliyor. Altı yaşındaki çocuk güzeli. Evet arkadaşlar. Nazar boncuklarında
Oğlum ben nereden sürüyorum? Nereden sürüyorum ya ben? Ben nereden <laughs> sürüyorum?
yıldız geliyor. Altı yaşındaki çocuk güzeli.
Bu çok komik ya. Ama ne kadar komik ya.
Yine bozuldu. Ekran yine bozuldu. Ben ne yaptım? Yine ekran bozuldu.
Oğlum ben ne yapıyorum ya? Ne kadar komik ya.
Benim ekranım yine bozuldu.
Ne kadar, ne kadar komik ya.
Ne komik ya. Nasıl sanki araba sürüyorsun.
Oh, oh, oh my god, no.
Oh no.
<laughs> Ben üçüncü level'damışım lan.
Arkadaşlar benim şey bozuldu.
O herkes konuşuyor. Ben de konuşayım.
yedi yüz yetmiş. Tamam abi yedi yüz yetmiş.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum artık.
Benimki senden daha fazla.
Ee, yine video yapacağım.
Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Çocuk gözlerim.
Part iki belki isterseniz gelebilir.
Boncuk geliyor.
Hadi görüşürüz.
Sarışın. Sarışın. Seriniz yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Şimdi ben başka oyuna gidiyorum.
Niye? Nasıl bak? Bunu, bunu bak bunu.
Çünkü benim,
otuz dakika oynamam gerek ya.
benim videom
Ne kadar komik ya.
benim videom bitti. Part ikide biraz daha uzun yapacağım ben.
Nasıl senin hala mı açık olacak?
Evet. Evet arkadaşlar.
Sen ikinci yere geçtin mi? Yani üç.
üç. Evet.
Geçti?
Siz geliyorsunuz mu?
Yok yok.
Yok da değil.
Ne?
Evet ar- arkadaşlar ben başka oyuna gidiyoruz biz.
Ben belki geldim.
Yani ben
Şimdi Tycoon'a mı girsek?
Ben de.
Tycoon gidiyor. Aa bakın o karpuz var ya, o benim arkadaşım Tolga. Onu hiçbir videoda aslında hiç görmediniz zaten, imkansız çünkü
Çok gördüler şimdi.
<laughs>
<laughs> tamam aslında doğru dedi. Evet de ama sadece bu
Akıllı.
Kim?
sadece bu videoda gördünüz ama dün görmediğiniz, dünden
Diğer
Sen şunu oynadın mı?
önce aslında sadece bugün ve başka günler belki
Yok yok. Yok yok.
Yok yok.
Yok yok.
görürsünüz.
No.
Evet. yedi dakikam var son, ondan sonra video bitmesi gerek.
Allah. Nine.
Yoksa yok yok.
No.
Aa, ve bir şey yazıyorum.
Bu.
Yok yok.
Annemi Tycoon.
Yok.
Aha.
No no no.
Ye ye ye.
Susana.
Tay.
Abartma. Ben onu biliyorum çünkü. Evet, Tycoon'a girmeyelim bence. Simulator. Sen her şeyi yazdın ya Musa.
Görüşürüz
Hmm.
Ne yaptın?
arkadaşlar.